Cumhuriyetimizin yüz ikinci yıl dönümünde gelin hep birlikte insanların duygu ve düşüncelerini alalım. İçin ne ifade ediyor?
Cumhuriyet ilk öncelikle bizim için, geleceğimiz için, Türk halkı için özgürlüğü, çağdaşlığı, medeniyeti ve ülkemizin anayasal bir düzen halinde insanların özgürlüklerini, haklarının savunmasıdır. Savunduğunun bir temelidir yani.
Cumhuriyet sizin için ne ifade ediyor?
Cumhuriyet benim için e, halkın kendi kendini idare etmesi, yönetmesidir. E, egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olmasıdır.
Merhabalar. Cumhuriyet sizin için ne ifade ediyor?
Cumhuriyet benim için özgürlüğü ifade ediyor. Barışı ifade ediyor, demokrasiyi ifade ediyor.
Cumhuriyet sizin için ne ifade ediyor?
Ee, Cumhuriyet benim için gerekli bir şey yani. Önemli, ülkemizi ülke yapan. Ya bizim haklarımızı savunmamızı şey yapan işte.
Cumhuriyet sizin için ne ifade ediyor?
Yani Cumhuriyet benim için özgürlüğü, laikliği ifade ediyor diyebilirim yani Cumhuriyet.
Cumhuriyet olmasaydı Türkiye nasıl bir yer olurdu?
E, Cumhuriyet olmasaydı e, insanlar e, özgürce yaşayamazdı bence. E, kendilerini rahatça ifade edemezlerdi. Bir tek düzelik içinde yaşarlardı.
Cumhuriyet olmasaydı sizce Türkiye şu an nasıl bir yer olurdu?
Cumhuriyet olmasa öncelikle şöyle Orta Asya'ya baktığımız zaman, Cumhuriyet olmayan, laik olmayan ülkelere baktığımız zaman geri, e, nasıl söyleyeyim, çağdaş olmayan ve e, insanların haklarının, hukuklarının tanınmadığı ülkelere baktığımız zaman, Cumhuriyet'in, o Cumhuriyet rejiminin olmadığı ülkelere baktığımız zaman ne halde olduğumuzu hiç söylemeye gerek yok, ortadadır, görünüyor.
Cumhuriyet olmasaydı Türkiye nasıl bir yer olurdu?
Ee, kaos olurdu genelde. Yani insanlar kendilerini şey yapamazdı, savunamazlardı. Yani diğer ülkelerden bizi ayırabilir. Bazı gelişmemiş ülkelerden bizi ayırır. Böyle yani.
E, Cumhuriyet olmasaydı Türkiye şu an nasıl bir yer olurdu?
Yani büyük ihtimalle çok da layık olmayan, yani kötü bir şey olurdu diyebilirim aslında. Yani şu anda <laughs> zaten birazcık durum vahim ama gene de öyle diyebilirim yani.
Gençler için Cumhuriyet sizce şu an ne ifade ediyor?
Gençler için Cumhuriyet aydınlığı ifade ediyor. Ondan sonra kişisel haklarını ifade ediyor. Özgürlüğü ifade ediyor. Cumhuriyet tüm çocuklarımız için, tüm bireylerimiz için geleceğin teminatını gösteriyor bizim için.
Cumhuriyeti yaşatabilmemiz için ne yapabiliriz?
Cumhuriyeti yaşatmak için Atatürk'ün ilke ve inkılaplarına sahip çıkmamız gerekmekte. Atatürk'ün gösterdiği yolda ilerlememiz gerekiyor.
Cumhuriyeti yaşatmak için ne yapabiliriz?
Yani toplum bilinçlendirmemiz lazım. Zaten şu anda bir sosyal çürüme var. Yani kesinlikle ilk başta hani okullarda falan bunların e, arttırılması lazım. Yani Cumhuriyeti birleştirmek adına e, etkinlikler yapılması lazım veya daha farklı artık ne yapılması lazım hani öyle.
Cumhuriyeti yaşatmak için ne yapabiliriz?
Ya haklarımızı bilmeliyiz bence.
Cumhuriyeti, onun icabatını yüksek sesle anlatınız. Cumhuriyet prensiplerini sevdiriniz. Onu kalplere yerleştirmek için hiçbir fırsatı ihmal etmeyiniz.
Hı hı. Hı hı.